Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Aliyev'den Minsk grubuna ayar geldi. Sizi buraya ben çağırmadım. Hadi konuşun, sizi dinliyorum dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, temaslarda bulunmak üzere Bakü'ye gelen Minsk grubu heyetine, buraya gelmek sizin fikrinizdi. Minsk grubunu buraya davet etmedim diye konuştu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, AGİT Minsk grubu eş başkanları Fransa, A B D ve özel temsilciyi kabul etti. Kabulde ne yazık ki Minsk grubu çatışmanın çözümünde herhangi bir rol oynamadı. Ancak Minsk grubunun yirmi sekiz yıl boyunca bunu yapma yetkisi vardı diyen Aliyev, bölgede durumun artık değiştiğini söyledi. Minsk grubunu buraya ben davet etmedim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı heyeti Bakü'ye kendisinin davet etmediğini söyledi. Buraya gelmek sizin fikrinizdi. Kameralar önünde de tekrar söyleyebilirim ki Minsk grubunu buraya davet etmedim. Ancak bana Minsk grubu gelmek istiyor dediklerinde tamam, bir mahsuru yok diye konuştum. Belki bana söyleyecekleri bir şeyler vardır dedim. Öte yandan eski Ermenistan Cumhurbaşkanları Sarkisyan ve Robert Koçaryan'ın savaş suçlusu olduğunu belirten Aliyev şöyle konuştu. Biz aslında Sarkisyan ve Koçaryan'ı yendik. Onlar tüm sorumluluğu Paşinyan'ın üzerine atmak istiyorlar. Daha önce de söyledim. Paşinyan kim ki? O Sarkisyan ve Koçaryan rejimine karşı protesto dalgasında iktidara gelen rastgele bir adam diye konuştu.